Bizim eve Batman mi gelmiş? Sen Batman mi oldun İsmail Ammar?
Dalam.
Sürpriz! Batman gelmiş bizim eve. Sen ne kadar güzel olmuşsun. <laughs> Sürpriz!
Dalam.
Batman oldun sen. Çok yakışıklı olmuşsun. Sen çok mu güçlü oldun?
Allah.
Bakayım bir senin pelerine. Hii, ne kadar güzelmiş bu. Sen Batman mi oldun bununla?
Hadi. Hadi çıkarsın.
Çıkartalım mı? İstemiyor musun bunu?
Yine bir güne.
Tamam o zaman. Bir bakayım, bir dön bakalım bir. Dön bir. Ay ne güzel olmuşsun sen. Çok tatlı olmuşsun.
Bu ne? Bu ne?
Ne anneciğim o?
Bunun adı ne bunun?
Sakız o anneciğim. Sen ne kadar güzel olmuşsun.
Dört. Anne benim aşağımda. Bunun.
Sakızın mı düştü? Al hadi anneciğim.
Sıkılmış.
Sen çok tatlı olmuşsun. Sen Batman olmuşsun. Güçlü müsün sen? Hii, İnanmıyorum. Sen ne kadar güçlü bir Batman'sin. <laughs> Çok güzel olmuşsun sen. Hadi gel bir in gösterelim arkadaşlarına. Hadi gel bakalım. Yok ama hadi gel. <laughs> Bir bakayım. Hii, Batman'e bak. Yavaş dikkat et ama dikkat et, düşebilirsin. Sakızına bakabilir miyim Batman? Bakayım bir sakızına. İyi, senin metre sakızın varmış. Bu kocaman oluyor değil mi annem? Batman nereye gidiyorsun? Senin mi sakızın Batman? Onu çocuklarla paylaşacak mısın? Evet, paylaşmak çok güzel. <laughs> Neden konuşmuyorsun Batman? Benimle konuşsana Batman. <laughs> Batman, benimle konuşur musun? Neden? Sakız mı çiğniyorsun sen? Bizim Batman'imiz sakız çiğniyormuş. Batman, sen sakız mı çiğnedin? Çocuklar bakar mısınız ne kadar güzelmiş bu Batman'in maskesi.
Bye bye.
Kocaman pelerini varmış.
Bye bye. I
Aşağı mı iniyorsun Batman?
<laughs>
Hadi in bakalım. Güçlüsün sen. Çok güçlü bir Batman'sin sen. İsmail Ammar. Çocuklar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.